Kaz eti özel bir ettir. Tok tutar. Yağı homojendir. Bir dana etinin yağı veya kuzu etinin yağı gibi üzerinde kalmaz. Kaz sıcağı gördüğünde yağını bırakır. Onun için kaz etine yağlı denir ama et üzerinde yağ olmaz. Homojen bir yağ var, yağı da ilaçtır. Kaz etinin lezzeti ve aroması yüksektir. Çoğu kimse av hayvanı lezzeti der. Özel bir lezzet damağı. Kimisi der ki elli yıldır hiç tatmamıştım, beni çok geçmişe götürdün. Bir insan eğer geçmişte tattığı lezzeti bulabiliyorsa geleneksel ve yöresel yemek odur. Onu duyduğumda çok mutlu oluyorum. Diyorum ki bu yöreseli başarmışım. Bunu farklı soslarla da süslenebilir. Değişime de uğrayabilir. Çok farklı üzerinde oynamalar olur ama kazın asaleti bozulur. Kaz dediğin yemek böyle sunulur ve elle yenir.
Ve Kars'ta gelen misafirlere kaz ikram edilir, değil mi?
Evet, kaz ikram edilir. Özel misafirlere, değer verdiğimiz misafirlere kaz pişirilir. Karslı olmakla Kars'ta herkes her gün kaz yemiş değildir. Her dönem kaz özel, pahalı, lüks bir yemektir. Ee, yaptığım çalışmalar, çalıştığım üzerindeki çalıştaylar, projeler, dünya mutfağında da kaz etinin özel ve pahalı bir ziyafet yemeği olduğunu biliyorum. Bu özel bir yemek, ucuz bir yemek değildir. Çünkü dürüm değil, çorbacı değil, kaz eti bir pizza değil, kaz eti bir döner değil. Hindi ve tavuk rafa girmiştir fakat henüz kaz eti standardı yakalayarak rafa girmemiştir. Şu andaki kaz eti dünyanın en yöreseli, en organik ürünüdür. Çünkü bizde yayla ve meralar geniştir. Kaz saklamaya müsait bir doğamız vardır. Kaz beslemeye müsait bir otlak yerlerimiz vardır. Onun için bizim bölgemiz kaz yetiştiriciliğine müsaittir. Diğer yerlerdeki kazlar beş on tane hobi beslenir. Çünkü bağa bahçeye zarar verir. Bizde bağ bahçe olmadığından kazların otlama alanları geniştir. Kesimden önce de taneli besiye alınır. Yağlanması için. Kazlar taneli beslendikten sonra havanın soğuğunu, ayazını, buzunu gördükten sonra yağlanmaya başlar. Hayvan kendini soğuktan korumak amaçlı bir kendiliğinden yağ salgısı üretir. İşte o zaman kesime hazırdır. Yağlı et Lezzetli olur. Besisi iyi et görüntüsündedir. Onun için bir kaz etinin lezzetli olması için, o yemeğin lezzetli olması için ham maddenin, aldığımız ürünün kalite olması lazım. İyi saklanması lazım. Sulak yerlerin kazları daha lezzetli ve besili olurlar. Çünkü kaz suyu çok sever. Bunları seçerek kaz satın alıyorum. Her yerin, her köyün kaz lezzeti ve besi kalitesi, besi derecesi aynı değildir. Kazlar suyu çok sever. Kazlar suda mutlu olur. Yumurta sayısı yükselir, et kalitesi yüksek olur, yağlanması kolay olur. Onun için bizim bu bölge kaz beslemeye müsait yayla ve meralar. Çok teşekkür ederim.
Kars'a gelip kaz yemeden giden yok herhalde.
Evet, Kars'a gelip de kaz yemeden giden yoktur. Çünkü sloganımız Kars kazı yemeyen kalmasın. iki bin on birde yürüttüğüm, Birleşmiş Milletler'e sunduğum Sürdürülebilir Kars Kazı projesinde sloganım Kars kazı yemeyen kalmasın. Bu sloganla yola çıktım ve başardım. Ben başardım, siz de başarabilirsiniz. Kaz eti yemeden Kars'tan gidilmez. Türkiye'de kaz Kars'ta yenir. Kars'ta Kars Kazevi Nuran ablanın elinden yenir.
Kaz niçin pahalı bir ürün oluyor? Yani çok mu masrafı var?
Kaz maliyetli bir üründür. Hem yumurta sayısı azdır hem de obur bir hayvandır. Kaz çok tüketir. Eskiden büyüklerimizin söylediğine göre bir at kadar tüketir kaz. Onun için kaz maliyetli, pahalı, özel ve lüks bir yemektir.
Onun için de e, o
Evet, onun için de sofralara gelmesi de maliyetli olduğundan mecbur ki kazı sıradan bir yemek değil, özel bir fiyatla satmak zorundayız. Çünkü maliyetli bir ürün. Bize gelinceye kadar zaten kaz o kadar çok e, maliyeti yüksek geliyor ki biz de bir işletmenin giderini koyduğumuzda koyamıyoruz da bu ortamda. Giderleri koyduğumuzda bu sefer maliyet yükseliyor. O, ona da üzülüyoruz. Alanda pişman, satanda pişman ama yapacak bir şey yok. Çünkü bu köylünün ürünü, onlar da kendilerine göre çıkardıkları maliyetleri ve kaz fiyatları var. Ama bunu söylüyorum, geçmişten geleceğe kaz eti öğün yemeği değildir, ziyafet yemeğidir, lüks ve pahalı yemektir.
Umaç helvamız Kars Kazevi'nin menüsünde olan Umaç helvası. Bu helvayı anneannem çok güzel yapardı. iki bin yedide Kars Kazevi'ni kurduğumda anneannemin, babaannemin ve aileden pişen yemekleri menüye koyarak bir menü oluşturdum. Çünkü bu geçmişten geleceğe bildiğimiz yemeklerdi. Kazları pişmeye koyduk. Kazlarımız pişiyor.
Ne kadar zamanda pişiyor, neler, ne işlemlerden geçiyor?
Bunlar temizlenmiş, e, tuzlanmış, kurutulmuş kazlar. Pişmeye hazır kazlar. Bunlar üç dört saat kaynaması lazım. Çünkü biraz sert anaç kazlar bunlar. Çatalı vurduğumda da anlıyorum bunların yaşını, cinsini. üç dört saat kaynaması lazım ki bu kaz pişebilsin, sofraya gelsin. Bu evelik otlu çorbamız. Doğada ekilmeden biten evelik. Kışın bu antibiyotik içerir, şifa çorbasıdır. Boğaz ağrılarına, soğuk algınlığına iyi gelir. Rahmetle anıyorum, babaannem bu çorbayı çok güzel yapardı. Çocukların boğazı ağrıdığında kışın dok- doktora gitmek biraz şeydi bizim için. Hani usulden değildi. Evde tedavi edilir ve böyle bir çorbayla çocukların boğaz ağrıları giderilir. Bulgur pilavımız hazır.
Bulgur,
Kazın yağı ve suyuyla hazırlanmıştır. Şimdi servisimize bir kaz yemeği çıkaracağız. Tepsiye alayım.
bulgur da olmazsa olmazıdır da.
Olmazsa olmazıdır çünkü bulgur kazın suyu ve yağıyla yapılan, kazı destekleyen pilav, bulgur pilav.
Önce bulguru koyuyoruz.
Evet, önce bulgurunu koyuyorum. Kazın yağı ve suyu bu bulgura lezzet ve aroma veriyor. Gelen misafirlerim çok beğeniyor. Çünkü bizde sos, e, baharat yoktur. Sade bizim mutfağımız ete, süte ve tahıla dayalı bir mutfaktır. Bizim mutfağımıza salça çok sonradan girmiştir. Mesela Güneydoğu Anadolu'da bu bulgur böyle sade değil de salçalı, baharatlı, soslu verilir. Bizim geleneğimizde bulgur sade, fakat buna o kadar güzel bir aroması var ki bu ar-, bunun bu aromasını kazın suyu ve yağı veriyor. Kazın suyu ve yağıyla yapılmasa bu bulgur yavan kalır.
Evet, kazımız burada ne oluyor?
Evet. Burada bir soteliyorum. Pişmiş kazımızı bir soteliyorum. Çünkü müşterimiz az. Öğlen üzeri daha grubumuz gelmemiş. Fırını açmamışız.
Evet, bulgur pilavının yanına kazımızı.
Bulgur pilavının yanına koyuyorum.